Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize ve üzerimize olsun. Trabzonspor'la ilgili son durum nedir? Onu kısaca özetleyeceğim, çok fazla uzatmadan. Dün videomda sizlere neler söylediysem bugün itibariyle başka bir değişiklik söz konusu değil. Bunu bir defa bilin. Bir, Onuachu, kısaca üzerlerinden geçelim. Onuachu'yla ilgili olarak henüz İngiliz kulübüyle Trabzonspor'un bir anlaşması yok. Onuachu'yla her türlü konuda anlaşan Trabzonspor, Onuachu'nun Trabzonspor'u bekleyişi devam ediyor. İngiliz kulübüyle Trabzonspor'un teklif ettiği rakamlar arasında sadece ve sadece 1 milyon 300 bin, 1 milyon 400 bin euro bandında bir fark var. Çok küçük bir fark bu futbolda konuşulan rakamlar itibariyle. Yani 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon euroların konuşulduğu noktada 1-1,5 milyon euro arası rakamlar çok büyük bir fark değil. O nedenle Trabzonspor bu transferi önümüzdeki günlerde bitirecek. Ancak Southampton Kulübü ile Trabzonspor arasında şu anda bir anlaşma söz konusu değil. Ama yarın, ama öbür gün, yani veya hafta içinde iki kulüp arasında bir anlaşma sağlandığında, tam bir mutabakata varıldığında o aradaki 1 milyon 300, 1 milyon 400 bin euroluk fark aradan kalktığında, hatta kimi rivayete göre bir arkadaşım 1 milyon 300 dedi, birisi 1,5 milyon euroluk bir fark dedi. İngiliz kulübüyle Trabzonspor'un 1-1,5 milyon euro arası karşılıklı istek ve Trabzonspor'un teklifi arasında 1-1,5 milyon euroluk bir teklif farkı var, rakam farkı var. Bunu giderdiğimiz anda ki bu hafta sonuna kadar, yani pazartesi cuma arası bu farkın tamamen kapanması bekleniyor. Bakalım öyle olacak mı? Yani ya Trabzonspor 1,5 milyon euro veya 1 milyon euro yukarı çıkacak, ya İngiliz kulübü Trabzonspor'un bugün teklif ettiği rakama evet diyecek. Bunları beraberce hafta içerisinde sanıyorum büyük ihtimalle göreceğiz. Ama bu oyuncu konusunda eğer oyuncunun her türlü her şekilde oyuncuyla prensip anlaşması sağlanmışsa, ki sağlanmış, eğer İngiliz kulübüyle o geçen yıl 15 milyon eurodan bir kuruş aşağıya gelmeyen İngiliz kulübüyle şu an Trabzonspor'un 5 milyon euro seviyelerinde teklif ettiği rakam arasında 1 ila 1,5 milyon euro arasında kadar inmiş, fark inmişse bu transfer biter arkadaşlar. Ama biten bir şey henüz resmi anlamda, kesin anlamda yok. Bu bir. İki, Trabzonspor'un Mamadou Sangare ile ilgili olarak dün videomuzu izlemeyenler, kaçırmış olanlar olabilir. Rapid Wien kulübü ile Trabzonspor arkadaşlar geçtiğimiz hafta Arife günü, yani Perşembe günü el sıkıştı. Bir kez daha söylüyorum. Mamadou Sangare konusunda Trabzonspor Avusturya'nın Rapid Wien kulübüyle dünkü videomda da sizlere söylediğim gibi <clears throat> Perşembe günü, Arefe günü yaklaşık 6,5 milyon euro seviyelerinde, bunun küsuratlı olabilir, hani 6-800 veya 7 gibi olabilir, onu bilmiyorum. Ama bana söylenen ve bugün tekrar teyit ettirdiğim 6,5 milyon euro seviyelerinde bir rakama iki kulüp prensip olarak el sıkıştı. Burada Trabzonspor Sangare'yi bekliyor. Sangare Türkiye'ye ya da Trabzonspor'a gelmem demiyor. Trabzonspor'dan sadece bir isteği var. Diyor ki ben iki tane kulüp beni aradı, menajerimle görüştü. Onların sunacak olduğu teklifi de görmek istiyorum. Yani bu belki bir İspanyol kulübüdür, belki bir İngiliz kulübüdür, belki bir Alman kulübüdür veya belki bir İtalyan kulübüdür, belki bir Fransız kulübüdür. Yani bu büyük liglerden iki tane kulübün menajeriyle görüşme halinde olduğu, bu görüşmeleri de görüşmelerde de ortaya çıkacak olan şartları ve durumu görmek istediği. Bunun için Trabzonspor'dan benim yine bugün aldığım net bilgi, yani bu ayın 15'ine kadar Trabzonspor'dan 14'üne kadar, hatta Trabzonspor 13-14'lerinde demiş ama ayın 15'ine kadar Trabzonspor'dan Trabzonspor'a dönüş yapacak. Oyuncu Trabzonspor'a, Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Alacağı Trabzonspor'un teklif ettiği rakam konusunda hiçbir pürüz yok. Rapid Wien kulübüyle Trabzonspor 6,5 milyon 7 milyon arası bir rakamda bonservis olarak prensip anlaşmasını tamamlamış. Ama oyuncu diyor ki iki tane önemli takımdan iki teklif var. Onların sunacağı şartları sonuna kadar görmek istiyorum. Bunun için 3-5 gün daha bizi oyalayacak gibi duruyor. Sangare'de durum bu. Rapid Wien ile Trabzonspor arasında problem yok. Grönborg'le ilgili Trabzonspor'un bu Fransız kulübü Rennes kulübüne Trabzonspor'un sunduğu teklif var. Bu teklifte 3 türlü durum söz konusu. Almendi'yi ver Grönborg'i ya da şu kadar bonservis bedeli öneriyoruz ya da bu öneriyi kabul etmiyorsanız kiralama usulü kiralık katalım kadromuza gibi 3 değişik teklifi var Trabzonspor'un. Grönborg Danimarkalı 10 numara için. Artı Trabzonspor Rennes kulübünden eski Kayserispor kalecisi 22 yaşındaki eski Ümit Milli kaleci Doğan Alemdar'ı da istiyor arkadaşlar. Bu da çok net ve kesin bilgi. Doğan Alemdar olmazsa 2 numaralı kaleci tercihi Trabzonspor'un Altay Bayındır, 3 numaralı kaleci tercihi Trabzonspor'un Beşiktaş'ın yedek kalecisi Trabzonspor'un 3. Alternatifi olarak duruyor. Yani ama asıl amaç Rennes kulübünden hem Grönborg'i hem de Doğan Alemdar'ı, kaleciyi, ikisini birden transfer edebilmek. Trabzonspor'un Zaferis'le ilgili, Yunan oyuncuyla ilgili hiçbir şekilde şeysi yok. Yani böyle geri adım atmışlığı yok. Çok gündemde konuşulmuyor olabilir ama Trabzonspor Zaferis için kulübüyle, Sparta Prag kulübüyle görüşmelerini sürdürüyor. Sparta Prag'a da verilen teklifte isterseniz Muhammed Çam'la takas edelim, isterseniz parayla şeklinde görüşmeler karşılıklı olarak devam ediyor. Şimdi bazılarınız şunu diyebilir, çünkü sosyal medyada görüyorum, bana yazanlar da oluyor. Abi işte elimizde 6 numara Folcarelli var. Şimdi aldığımızı düşünün Sangare'yi 6-8 oynayabiliyor. Aldığımızı düşünün Zaferis'i, yani Yunan oyuncuyu, o da 6-8 oynayabiliyor. Arkadaşlar, Zaferis'i Trabzonspor'un istemesindeki en büyük sebep federasyonun vermiş olduğu 23 yaş altı kontenjan konusu. Yani yabancı kontenjanına takılmayışı Trabzonspor'un ve oyuncunun çok genç olması itibariyle, çok da yetenekli olması itibariyle ileride de çok büyük hizmetler edebilir. Yani geldi bugün direkt tak takımda oynamayabilir. Bazı arkadaşlarıyla dönüşümlü oynayabilir. Belki Folcarelli yeterli görülmüyordur, yedek oturabilir. O zaman zaten bir yığılma olmaz. Yani Folcarelli yetersiz ve eğer tam istenilen seviyede değilse çok iyi bir yedek olarak oturur. 6-8 pozisyonda Sangare ile Zamanist de oynayabilir. Onun için bu planlamada bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu Zaferis'le ilgili ben izlemediğim için tanımadığım bir oyuncu ama onu tanıyan ya da izlediğini söyleyen ve de özellikle de Trabzonspor teknik heyetinin içerisinden birilerine sorduğumda çok kaliteli bir oyuncu olduğunu söylüyorlar. Bir kez daha diyorum, ben izlemedim. Bunun dışında Sangare'yi tanıyoruz. Gerçekten Trabzonspor'a çok büyük bir direnç katar orta sahada. Diğer oyuncu Gromberg. Yani bu oyuncuyu bu sezon takip edemedik. Zaten çok fazla oynamadı ama geçen sezondan yani bir önceki takımında gerçekten iyi işler üreten bir oyuncu. Ama şu anki son durumu nedir bilmiyorum. Durum bundan ibaret. Transferle alakalı olarak Trabzonspor'un durumu bu. Fenerbahçe ile ilgili yazılıyor, çiziliyor. Trabzonspor'dan Uğurcan'ı istiyor. Trabzonspor Başkanı da hayır ben asla yurt içine kalecimi vermem falan filan gibi yurt dışına bakıyor. Şimdi Monaco diyelim ki Trabzonspor'a, ki ben öyle tahmin ediyorum, 11, 12, 13 milyon euroları yukarı çıkacağını ben çok düşünmüyorum. Ha, Monaco'nun ya da bir başka yabancı kulübün Uğurcan Çakır'la ilgili 20 milyon seviyelerinde bir teklifi ki sanmıyorum olursa o zaman hiç düşünmeden yurt dışına. Fakat Futbol aynı zamanda hem ticaret hem de karşılıklı bu yapılabilecek takaslarda bir menfaat işi, çıkar işi, rant işi, kulübüne sağlayabilecek olduğun çok büyük bir katkı. Yani bunu sadece parasal değil, hem parasal düşünmek zorundasın, hem sahada yaptığın takaslarda ne verim alacağını düşünmek zorundasın. Onun için ben Trabzonspor Başkanı'nın ya da Trabzonspor başkanlarının geçmişte de olduğu gibi böyle biz Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye futbolcu vermeyiz falan filan gibi böyle taraftardan çekinerek, camiadan çekinerek bir psikolojik baskı altında kalmama adına açıklamalarda bulunmasını hiç doğru bulmuyorum. Siz sadece taraftarın sesine göre kulüp yönetirseniz başarılı olma, istikrarlı gitme şansınız asla olmayacaktır. Yönetici planlı programını iyi yapacak ve inandığı, fayda sağlayacağına inandığı şeyi teknik ekip, teknik heyete de sorarak eğer fayda olacağına inanıyorsa, ki bugünkü teknik heyet Trabzonspor'un içinden gelmiş bir evladımız. Yani o Trabzonspor'un aleyhine olabilecek bir şey zaten size bir teknik adam olarak günü kurtarmaya çalışmaz. O nedenle bunu böyle yok biz Fener'e topçu vermeyiz. Hele de Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe ile bizim camiamız arasında sıkıntı. Bunlar duygusal yorumlar. Bunlar taraftar bakışı. Bu şekilde olmaz. Tabii ki her yetiştirdiğin topçuyu vermeyeceksin. Her yetiştirdiğin futbolcuyu rakibe vermeyeceksin. Bu doğru. Ama eğer yurt dışından ben şimdi 9 milyon, 10 milyon, 11, 12 milyon euroya Uğurcan'ı vereceksem vermem. Fenerbahçe'den de pazarlık yaparım. Fenerbahçe ile ve Galatasaray'la da pazarlık yaparım. Bugün özellikle Fenerbahçe konuşuluyor. Fenerbahçe'ye derim ki bu transferin gerçekleşme şansının yolu takastan geçer arkadaş. Ben senden para istemiyorum. Ve Fenerbahçe'ye şunu söylerim. Ben olsam İrfan Can Eğribayat, İrfan Can Kahveci ve de Levent Mercan veya İsmail Yüksek ikilisinden bir tanesini. Çünkü bu oyuncular çok çok değerli, çok çok büyük paralar eder, Uğurcan'ı aşar belki gibi gözükse de şunu söylerim Fenerbahçe'ye. İstiyorsan benim talebim de bu kardeşim. Çünkü niye? Fenerbahçe onlara zamanında büyük paralar ödemiş olabilir. Ama Fenerbahçe ismini saydığım bu 3 oyuncuyu da doğru düzgün kullanmıyor. Yedek kulübesinde çürütüyor. İrfan Can Eğribayat, İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek veyahut da İsmail Yüksek veya işte ne bileyim ben İrfan Can Eğribayat'ın yerine belki Levent Mercan, yani hani orada bir değişiklik olabilir. Bu 4 oyuncudan 3'üne karşılık Uğurcan'ı veriyorum. Olur ya da olmaz. Fenerbahçe kabul ediyor veya etmiyor. O beni ilgilendirmez. Ama Fenerbahçe direkt bir Uğurcan sevdası varsa Kullanmadığı oyuncularını size verebilir. Bu yolun mutlaka denenmesi lazım. Duygusal bakılmaması lazım. Hatta bana sorarsanız, yani ben İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek karşılığında Uğurcan'ı tereddütsüz veririm. Hiç kimse bana duygusal gözlükle bakıp konuşmasın. İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek Trabzonspor'a çok çok büyük şeyler katar ve Trabzonspor'u ekonomik olarak transferde çok daha büyük harcamalar yapmaktan da kurtarır. Ben olaya böyle yaklaşırım. Yoksa her yetiştirdiğimizi Galatasaray'a, her yetiştirdiğimizi Fenerbahçe'ye verelim diye bir duygu yok. Öyle bir düşünceye ben de karşıyım. Ama arada bir fırsatını buldum mu mutlaka değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim. Yönetime naçizane tavsiyem. Ama yönetici arkadaşlarımızın tabii kendileri bilir. Yarın bir başarı ya da bir başarısızlık anında en büyük faturayı yönetim görecek. O nedenle kendilerini çok hassas, çok ince, çok hesaplı davranmaya, duygusallıktan uzak olmaya davet ediyorum. Futbol bu. Bugün ben sana oyuncumu veriyorsam senin de vakti zamanında çok çok büyük paralar verdiğin ve bana gerçekten büyük hizmet edebilecek oyuncular istiyorum. Bu iş karşılıklı. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.